Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hande. Bugün sizlerle çok beklenen ve istenen bir video ile birlikteyim. Açıkçası yani yalan söylemiyorum. Gerçekten çok fazla mesaj geldiği için bu tarz ve video beklendiği için. Ondan sonra bu videoyu çekmeye karar verdim. YKS dil sınavı hakkında konuşuyoruz bugün. Ama zaten YKS dil sınavı ile ilgili konuştuğum iki tane videom olduğu için bu videoda ne yapmanız gerektiğini değil, nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bugün birlikte motive oluyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Başlamak için ilk adımımız motive olmak arkadaşlar. Yani bu sınava neden giriyorum? Bu sınava girdikten sonraki hedeflerim nelerdir? Bu sınavdan elde ettiğim puanla, ortaya çıkan sıralamayla ne yapmak istiyorum? Öncelikle buna karar vermenizi istiyorum. Eğer ki bir hedefiniz yoksa sizin için çalışmak daha da zorlaşacaktır. Ne için çalıştığınızı bilmeden zaten işkence gibi olacaktır. O yüzden öncelikle buna karar vermeniz önemli. Sürekli sorgulayarak işte ben acaba yapabilir miyim? Nereden başlayacağım? Nasıl yapacağım? Başarılı olabilir miyim? Diye düşünerek bir yere varamazsınız. Oturduğunuz yerden başarılı olunabilecek bir sınav değil. En azından öyle olmadığını düşünüyorum. Bir de zaten İngilizce temeliniz yoksa ve sınav hakkında çok fazla bir fikriniz yoksa hemen şu anda başlamanız gerekiyor. Çünkü artık sınav senesine girdik zaten. Geçen sene sınava girenler sonuçlarını bekliyorlar yani. O yüzden bir an önce sizin çalışmaya başlamanız gerekiyor. Çünkü artık sınav grubundasınız. Başlarken bu sürecin uzun bir süreç olabileceğini, aylarca İngilizce dil sınavına çalışmanız gerektiğini idrak etmeniz gerekiyor. Bir sene boyunca istikrarlı bir şekilde, tempolu bir şekilde çalışacağım. Buna kendinizi motive etmeniz gerekiyor. Motive etmek için de bir planlayıcı alabilirsiniz. Bir planlama yapabilirsiniz. Yıllık bir planlama yapabilirsiniz. Yani ben bir yıl boyunca bu sınava hazırlanacağım ve ilk aylarda şunları şunları çalışacağım. Son aylarda bunları bunları yapacağım. Burada bir öğretmeniniz de size yardımcı olabilir. Önünüzdeki bir yılı baştan planlamak sizin için daha rahatlayıcı olacaktır. Çünkü açık ve net bir şekilde süreci önünüzde görmüş oluyorsunuz. Planlama yaparken de kendinize motive edecek bir planlayıcı alabilirsiniz. Böyle bu tarz bir ajanda alabilirsiniz. Ya da bir pano elde edebilirsiniz. Renkli kalemler, renkli defterler, yani sizi motive eden şey neyse onunla yola devam edebilirsiniz. 1,5 senedir kimse okula gitmiyor yani doğru düzgün ders bile çalışmıyorsunuz. Ders çalışmayı unuttuğunuzun farkındayım. Artık ders çalışmak istemediğinizin farkındayım. O yüzden bir an önce istemek için, kendinizi buna hazırlamak için ne gerekiyorsa yapın. Yani kendi kendinizi tanıyorsunuz. Bir şekilde artık çalışmak için kendinizi hazırlayın. Planlamanızı yaptıktan sonra planlamayı nasıl yapacağız diye düşünebilirsiniz ama bir grammar kitabı alıp oradaki konulara göre bir reading kitabı alıp işte bu reading kitabını şu güne kadar bitireceğim, şu kadar sayfa yapacağım ya da şu kadar kelime ezberleyeceğim diye kendinize o şekilde bir sıralama, planlama yapabilirsiniz. Zaten nelere çalışmanız gerektiği artık her yerde yazıyor. Yani İnternet bir kocaman bir dünya ve orada YKS dil sınavında çıkan konular, çıkan kelimeler, her şeyi bulabilirsiniz. Sadece araştırmayı bilin yeter ki. Planlamanızı yaptıktan sonra kaynak edinmeniz. Bir kaynak edinin. Yani yeter ki elinizin altında bir kitap olsun. Bir grammar kitabı, bir reading kitabı, bir işte vocabulary kitabı olduktan sonra zaten bir yerden başladıktan sonra böyleymiş diye sınavın da içeriğini biraz idrak etmiş olacaksınız. Bu da zaten işinizi kolaylaştıracak. Ama hiçbir defter kitabınız olmadan, hiçbir kaynağınız, hiçbir bilginiz olmadan oturup sınava hazırlanmayı bekleyemezsiniz. Birilerinin gelip sizi motive etmesini, hadi hadi çalış demesini bekleyemezsiniz. Kusura bakmayın, ben şu an burada diyorum ama sürekli her gün bunu kimse size demez. O yüzden aldığınız kitaplarla zaten ben o bir önceki videomda, o çok izlenen <laughs> çok izlenen videomda zaten kaynak önermiştim. Hala aynı kaynakları öneriyorum. Alabilirsiniz. Grammar konusu anlatımı için Grammar in Use'u tavsiye ettim ama soru çözümü için, pratik yapmak için herhangi bir kaynak alabilirsiniz. Hiç önemli değil. Zaten dil sınavına yönelik kaynaklar çok az. O yüzden bulduğunuz kaynağı alın yani. Evet, sınava bir kitapla, bir konu anlatımı üzerinden çalışıyoruz ama sınav yılınızda mutlaka İngilizceye maruz kalın. Kulağınız İngilizce duysun, gözünüz İngilizce görsün. İngilizce dinleyin, İngilizce izleyin, İngilizce okuyun. Bu çok çok önemli. Yani önemsiz gibi duran ama aslında sizi sınava hazırlarken size çok çok fayda sağlayan bir şey. Yani evet, sınavda bir speaking becerisi beklenmiyor, bir aksan beklenmiyor sizden ama yine de bir grammar konusunu daha iyi kavramanız için, daha İngilizceye aşina olmanız için maruz kalmanız çok önemli. O yüzden bir yandan da bir dizi bile izleyebilirsiniz. Yani hatta sizi motive edecek o unsurlardan biri de bu. Sevdiğiniz Türkçe bir kitabın İngilizcesini okumak sizi çok çok motive edecek bir şey. O yüzden bu konuda da lütfen önem gösterin. Bir yıl boyunca hatta Türkçe duymayın mümkünse. Sizin için gerçekten aşırı aşırı faydalı olacaktır. Sınava hazırlanırken zaten artık biliyoruz. Biz kelime ve grammar temelli bir sınava hazırlanıyoruz. Kelime kitapları, vocabulary kitapları üzerinden ya da izlediğiniz dizilerden, kitaplardan maruz kalabilirsiniz. Kelime ezberlemeniz evet önemli. Sınavda çıkan kelimeler listesindeki kelimeleri ezberlemeniz önemli ama ezberlemekten ziyade öğrenmenizi öneriyorum. Yani bir kelimeyi öğrenmek, edinmek, içselleştirmek o kelimenin kalıcılığını sağlayacaktır. Yani Eylül ayında ezberlediğiniz bir kelimeyi sınava girdiğiniz ayda da hatırlarsınız eğer öğrenirseniz. Ezberlemek ve öğrenmek arasındaki farkı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bununla birlikte bir de grammar dedim. Grammar'da yine bir kaynaktan, kitaptan, bir test kitabından, soru bankasından ilerleteceğiniz gibi izlediğiniz, dinlediğiniz, okuduğunuz kitaplarda da gördükçe öğrenebileceğiniz bir şey. Bununla birlikte reading çalışmaları çok yapın. Reading soruları, yani bir parça veriliyor, altında 3 tane soru veriliyor. Bu tarz çalışmalara yönelin. Aynı zamanda reading yaparken çeviri yapmaya da çalışın. Oradaki cümlelerin yanına çevirebilirsiniz mesela ya da çeviri soruları olan bir soru bankası alabilirsiniz.
Bu da size yardımcı olacaktır ama zaten dilcilerin en sevdiği sorular çeviri soruları. Genelde kolay oluyor bu sorular. Şimdi beni hızlandırıp izleyeceğinizi bildiğim için ben hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Yine bir sorunuz olursa aşağıya yazın. Son aylara geldiğinizde mutlaka deneme sınavı çözün. Bir diğer önemli unsur da bu. Deneme sınavı çözmeden sınava girmeyin. Eğer korkuyorsanız netlerim düşük olur belki diye üzerine gitmeniz gerekiyor demektir. O yüzden çok geç olmadan bunun önlemini almak için son 2 ayda, son 3 ayda deneme sınavı çözmeye çalışın. Ki zaten okulunuz, dershaneniz size bu konuda yönlendirecektir yani ama belki öyle bir imkanınız yoksa, mezuna kaldıysanız da deneme sınavı alın son aylarda mutlaka. Son aylara kadar zaten kendinizi bilgi birikimi olarak hazırlamış olursunuz. Olmanız gerekiyor en azından. Aslında sınava hazırlanmaya başladıktan sonra her şey daha da kolaylaşacağı için, başlamak bitirmenin yarısı olduğu için, başlamak yolun yarısı olduğu için böyle bir şeydi. Bir şekilde zaten işiniz kolaylaşacak. O yüzden videomu çok uzatmıyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.